Ehliyet alın. Boşa al çalıştır. Boşta mı?
Dur abi.
İnin.
Ne oldu abi? Fazla mı senin gürültülü?
Hı?
Fazla mı gürültülü?
Egzoz açık tabii.
Abi açık değil, tıpası var ya.
Açık.
Abi vallahi ruhsatım yanımda değil.
Hı?
Ruhsatım yanımda değil.
828 75 K5 01 Denizli Samsun Manisa 25 01 Denizli Samsun Manisa 25 Manisa belgesi Manisa 147 665 147 665.
Abi bayağıdır kullanıyorum ben. İzmir'de kalıyorum. Hiçbir sıkıntı çıkmadıydı ya. Muayeneden falan da geçtim.
Bu şekilde olmaz.
Abi ya yapmayın ya. Abi zaten 2 gün sonra gideceğim buradan ya. Abi 2 gün sonra gideceğim zaten buradan ya.
2015 Honda turuncu olarak anlaşıldı.
Abi sesi...
Ses yok mu bunda? Var.
Abi tıpası takılı ya. Tıpası zaten ben aldığımda böyleydi. Hiç tıpasını çıkarmadan da kullandım hep.
Eğer bunda ses yoksa ben bu işi bilmiyorum ya.
Abi bak ben İzmir'de öğrenciyim, okuyorum.
Tamam, olabilir.
İzmir'de çok kullandım. Manisa'da yaşıyorum. Manisa'da falan kullandım. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Tamam.
Ceza falan yemedim hiç hayatımda ya. Bir yıldır bende bu motor.
Manisa'da yemedin de burada yersin. Demek ki Manisa'da görevini yapmıyorlar.
Yo abi çevirmeler hep durdurdular. İzmir'de falan durdurdular. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ya. Ne kadar abi ceza peki? Orijinal egzozdan da fazla aslında ses hiç farkı yok ya. Vallahi bu keşke denk gelse de orijinal egzozlu bir tanesi. Bir ikisini bir şey yapsan denesen.
Murat abi. Murat abi. Gelsene be abi.
Abi çekecek misiniz? Hı? Abi. Çekecek misiniz?
Arkadaş şey yapıyor da iddia ediyor da abi. Orijinal diyor. Bu
Abi orijinal değil. Orijinal değil abi. Orijinal değil. Egzoz.
orijinal mı abi bu?
Bağla bağla. Çevre kanundan bir de şeye gönder.
Abi vallahi bak pazartesi günü Manavgat'a gideceğim abi. Stajım var.
Amire gönder 15 bin lira onları yaz.
Abi yapmayın ne olur, gözünü seveyim.
Ya. Orijinal diyorsun ya.
Bağla gitsin bağla bağla.
Abi ne olur. Pazartesi günü gideceğim abi. Manavgat'tayım ben, stajım var. Öğrenciyim, stajımı çalıştırıyorum ya.
İmzala şunu.
Eniştem burada, onun için geldim abi. Vallahi billah. Vallahi çıkmam bir daha burada da.
Şurayı mı?
Çekmeyin bari abi ya. He? Çekecek misiniz illaki? Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Abi pazar bugün geldim buraya. Pazartesi günü Manavgat'a gideceğim. Stajım var. Öğrenciyim.
Orijinal egzozu getir çıkart.
Ya abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Gel çekici.
Abi.
Duyamadım ben onu. Polis var polis.
Aha oradalar. Gene mi amcalar? Hani neredeler?
Ehliyet ruhsat mı?
Ehliyetini de ver. Ayağa kalk. Motoru park etti. Kalk elini abi.
Nerede bir şey yok abi, temizim. Asker var abi, asker uğurluyoruz ya. Vallahi abi arabaya binecek.
Abi asker. Abi kontrol edin abi.
Abi baksana mermi yok.
Sen çocuğu bırakmadan ben çocuğumu askere göndermiyorum.
Tamam al abi al şunu da al. Abi askerimiz gidiyor, yapmayın, arkadaşımız gidiyor ya.
Bak benim elime, ben anneyim.
Hadi biz yapmıyoruz yani.
Ya niye dinleyeyim? Ben yanıyorum ya. Niye bağırıyorsun? Ben yanıyorum ama yetim bu çocuk, yetim, ben babamı askere gönderiyorum.
Al. Al abi, benim de hepsi burada. Çıkarayım.
Ya bağırma abla, bir dakika.
Bende değil, bende değil abi.
Bağırmayın ya, siz bağırıyorsunuz gençler. Ya siz bağırıyorsunuz diyorum ya.
Çocuklar vatanı doğuya gidiyor, vatan bekliyor. Sizin yaptığınız ayıp ya. Ayıp ya.
Sen haricinde bunlar askere gidiyor mu?
Hayır yok, bunlar askere
Bunlar askere gidiyor mu?
Bizde ne işin var abi senin ya?
Ya yok yok yok.
Abi. Hop.
Hadi yolun açık olsun.
Abi evraklara bak, arkadaşımız Canciğer kardeşimiz, evrak var, her şey var bak abi. Sen bizi niye tutuyorsun abi?
Ne açacak
Ben ya, abi asker gidiyor, ben ne bir şey yok ki bizde, evraklar tamam, her şey tamam abi. Arkadaşımız gidiyor abi askere, durdurmaya hakkın yok ki burada.
Ya abi bak mermi yok ki, nesini ettim ben onu? Allah'ım ya Resulallah.
Anlatamıyorum galiba.
Ben kafaya
Nerede bileyim askere gideceksiniz yok.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi
Siz niye bağırıyorsunuz?
Ben bağırmıyorum.
O zaman abi ben bir şey diyeceğim. Biz ihbar
Ayak kapandı.
Evet gençler, 3 tane motor gitti. 1, 2, 3, 4. 4 ekip polis geldi. Hepimizi bağladılar abi. Geçmiş olsun. Hala orada uğraşıyorlar. Ceza üstüne ceza yazdılar. Ha, kağıtlar burada. Neyse ben kapatayım artık videoyu da. İleride devam ettiririz. Evet, geldik emniyetin garajına. Bizim yavru ceylan da iniyor şimdi oradan.
Plakama baktı. Vallahi plakama baktı. Ama yavaş geçtim.
Sizin yok da sizin var.
Ne?
Evrak izin. 115 kilometre 51 2 yanaştı.
Eyvah eyvah. Kaç? 380 şey 488 mi?
Yok.
Ben biliyorum ya, gördü, göz göze geldik. Baktı ya orada polis duruyordu. Şaşırdın mı? Şaşırmadım.
Sen alışkınsın ya.
Alıştım birader. Geçen ay 1000 lira ceza ödedim. Şimdi yine ödüyoruz.
Her sene yiyor abi, alıştım ya. Her sene yemezse
Her sene değil, her ay yiyorum.
İlk defa geliyorum bu yola ya. Hani ilk defa geliyorum diye yavaş geliyorum da o üçüncüye dördüncüye geliyor. Bir de dönüşte eğer tam oluyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben.
Üretim elemanıyım abi.
Hangi fabrikada?
Eskişehir'de Arçelik Yan Sanayi.
Mecburen oldu. Gelin imza atmanız lazım. Sen burada sağdaki soldaki yan yolları biliyor musun?
He?
Yan yolları biliyor musun?
Yok.
İleride yandan bir yol geçiyor bak. Buradan gelsen yazmaz. Çünkü önünde plaka yok.
Ben bilmiyorum ki abi işte. Evet.
Biz de seni aldık mecbur yazacağız.
Mesela burada plakam kapalı olup da siz dur deyip ben durmasam ne olur?
İhbar ederdim. Sen Antalya'ya kadar her ekip peşine düşer.
Ciddi mi?
Hiç gerek yok öyle aksiyona.
<laughs> Ya abi neden böyle? Bak bugün beni 5. defa çeviriyorlar ya.
Yapıyorsun.
Yani ceza yazılacağı belliydi.
Ne iş yapıyorsun? Yapıyorsun?
Evet, buraya mı atıyorum?
Aynen. Hanım sende kalıyor. Yolun açık olsun.
Şimdi bana bugün başka ceza yazamazlar değil mi? Yazabilirler mi? Hız.
Bir de onu.
Ha?
Bak 10 metre ileride bir daha yazarlar.
Valla.
Hızdan yersin, muayeneden yemezsin. 7 gün içinde. Hız yapma canım sen de. 115 hız.
Abi göz göze geldik. Yemin ediyorum göz göze geldik. Halbuki yavaştım da. Ne kadar yedim şimdi ben?
235 TL.
235 lira. Tatil yine zehir oldu ya.
Niye zehir olsun? Tatil yeni başlıyor. Bir sakin ol ya.
Nereye yeni başlıyor abi? 5 oldu bu beni çevrildim bugün.
İlk defa ceza yemedin mi?
Yok abi.
Bugün yemedin mi?
İşte bugün başka yemedim.
Tamam o zaman. İçerideki de aynı motor değil mi?
Aynı mod.
Bak adama niye ceza yazmadın?
Çünkü göz göze geldik. Ben onun gözüne baktığım için bana yazdı.
Ha, öyle şey olur mu?
Vallahi öyle kafasını çevirdi.
Tabii makine giriyor. Göz göze geldiğinde sana ceza mı yazar adam?
Abi yukarıdaki şey beni nasıl okuyacak?
Ha, yukarıda sen arabanın önünde.
Plakamı nasıl gördü?
Seni ihbar etti. Önce sen geldin, sen aldın zaten.
Bayandı ya şey sağ koltukta oturan.
Yok o bayan şey yapmadı. Yanındaki adam baktı. Ulan var ya, bilseydim yolumu değiştirdim. Evet, hayırlı olsun. Ben senin yerinde olsam burada durmazdım. İleride durdum.
Hı?
Çünkü sordu. Arkada bir motosiklet daha geldi. Öndeki de öndeki dedi. Çok güzel yazdı ya ceza valla.
Hadi hadi. Yavaş yavaş gidecek artık.
Dayıcım kafa kafaya gidiyorduk.
Hı?
Ben o adamla göz göze geldim diye oldu bu.
Göz göze geldiniz gördüm, ben arkandaydım zaten. Frene asıldım orada ben, yoksa ben de geliyordum. Buraya şimdi cezayı yemiştim.
Gidelim. Geçmiş olsun. İhbar etmişler ya. O göz göze geldiğimiz polis beni ihbar etmiş.